Suç ortakları birbirlerine pek saygı duymazlar. Genellikle alacakları paraya bakarlar. Dark Knight filminin başı bu durumu çok güzel özetler. Joker emri altındaki çetenin kendisini ispiyonlama ihtimallerini yok etmek için suçluların açgözlülüğünden faydalanır. Her birine daha fazla para kazanmak için kendisine daha fazla para kalması gerektiğini, yani ortağını ortadan kaldırmasını emreder. Teklifi alan tüm çete üyeleri gönül rahatlığıyla teklifi kabul edince geriye kalan tek kişi Joker olur. Tüm ekip kendi kendini bitirmiştir. Lakin Payday çetesi farklı. Onlar sıkı dostlar, birbirlerini kollarlar. Ekibin gücünün kaynağı buradan geliyor. Buna sahip olmadan kimse çeteyi durduramaz. Geçtiğimiz bölüm ekip Washington DC'yi altının üstüne getirmişti. Phil, Vlad, Hector derken Crime.net sandığımızdan daha da kısa sürede büyümüştü. Durumumuz eskisinden daha iyiydi. Tabi bunu Hoxton'un hapse girmesine borçluyuz. Her işte bir hayır vardır sözü burada kendini gösteriyor. Lakin fedakarlık olmadan zafer de olmaz sözü bizim için geçerli değil. Bizler arkada adam bırakmayız. Bu bölüm Hoxton'un geri dönüşünü konu alacağız. Tabi Hoxton'u geri getirmemizdeki kilit anahtar dişçidir. Peki ya kimdir bu dişçi? Kendisi en ufak detaylara takıntılı, aşırı iyi ve eksiksiz planlar kuran, suç dünyası hakkında bilmediği hiçbir bilgisi olmayan, gerçek ismi bilinmeyen yeni bir işverenimiz. Ayrıca kendisinin geçmişi, nereden geldiği, ailesi gibi konulardaki bilgilerimiz de çok sınırlı. Oyun içindeki karakter fandomunda yani FBI dosyalarına baktığımızda dişçinin tek kayıtlı faaliyetinin 1977'deki Ejderha Nefesi adı verilen Benevolent Bankası soygunu olduğunu öğreniriz. Bu başarısız bir soygun. Benevolent Bankası tarihteki en eski bankalardan bir tanesinin olmasının yanı sıra kasası çok sağlamdır. Hatta bu soygunda yakalanan dişçinin suç ortağı James, polise dişçiye cehenneme geri gitmesini söyleyin der. Bu bir metafor mu yoksa bilinmeyen bir geçmişi mi betimliyor bilgimiz yok. Ama bankayı bir kenara bırakırsak 1977 mi? Dişçi geçmiş soygunlardan gelen tecrübesinden ötürü işinde profesyonel. Dallas ile karşılaştığında 50'li yaşlardaki biri gibi duruyor. 1977 yılında 40'lı yaşlarda olan birinin şu an ölmese bile yaşlılıktan elini hareket ettirecek halinin olmaması gerekir. Oldukça gizemli bir karakter. Ayrıca buraya bir parantez. Bazı arkadaşlar kendisini Breaking Bad'deki Gus karakteri zannetmiş. Arkadaşlar karakteri canlandıran aktör aynı ama karakter aynı değil. Aynı aktör olmasını bir kenara bırakırsak Payday sadece Breaking Bad'e gönderme yapıyor. Aynı evrende geçtikleri falan yok. Konumuza dönersek. Dişçi Payday çetesini kendi işleri için kullanmak istiyor. Tabi iki tarafın da gönlünün olması için dişçi Dallas'a Hoxton'ı kurtarmak için gerekli kaynakları elinde olduğunu söyleyip siz benim işimi görürseniz ben de sizinkini görürüm diyerekten işin sonunda bilgiyi kendilerine vereceğini söylüyor. Hoxton'ı hak ve hukuk yoluyla hapisten çıkarmak mümkün değil. Kaba güç kullanarak onu yerinden çıkartmalıyız. Bunun için en müsait zamanda transfer zamanı. Tabi transfer için sayılı günlerimiz var. Dişçinin görevlerini vaktine kadar yerine getiremezsek transfer çoktan kaçmış olacak.
Ekibin bir an önce işe koyulması gerek. İlk işimiz Benevolent Bankası. Evet, dişçi yarım kalan işini bitirmek için Payday çetesini yolluyor. Bu banka sadece para değil, içine altın da bulunduruyor. Yani gelirinin yüksek olması dışında özel bir yanı yok. Dişçinin bizi buraya göndermesi tamamen kendi takıntısı. Bu soygun her zamanki gibi rahatlıkla soyabileceğimiz bir yer değil. Önce kasaya giden mekanın kapısını açmak için güvenlik sunucu odasını bulmamız ve sunucuya giriş yapmamız gerekiyor. Sunucuya giriş yapmak için şifreleri elinde bulunduran bilgisayarı hackledikten sonra kapıyı açabiliyoruz. Şimdi işin en uğraştırıcı kısmı geliyor. Bu banka kasası bizim matkapımızın açabileceği bir kasa değil. Ama dişçi hazırlıklı olduğundan büyük camdan bir domuzun içine özel yapım bir matkap koymuş. Ekip vinç yoluyla bu domuzu bankanın içine atıp tüm malzemeleri teker teker taşıyıp matkapı kurması gerekiyor. Er ya da geç kasayı açıp tüm paraları ve altınları çantaya doldurunca kaçış sırasında polise mücadele ederken Dallas yaralanıyor. Dallas'ın yardımına ise beklenmedik biri koşuyor. Yanlış yerdeki doğru adam sözünün hakkını veren bu sivil arkadaşımız. Ekibin soygunundan etkilenen ve kendilerine hayran kalan arkadaş polis tarafından serbest bırakılınca kaçmaktansa durup ekibi izlemeyi tercih ediyor. Ve Dallas yaralanınca yardımını eksik etmiyor. Dallas kaçış sırasında ödül olarak bu abimize helikopterden ufak bir miktar para fırlatıyor. Ama maalesef ki arkadaş parayı tutayım derken yanlışlıkla çatıdan düşüp ölüyor. Böylelikle koskoca 200 senedir soyulamayan, soyguna cesaret dahi edilemeyen bu banka tek günde birkaç saat içerisinde palyaço maskesi takmış birkaç kişi tarafından yıkıma uğruyor. Ayrıca ekibin Washington DC dışında ismini duyurmasına da dikkat çekerim. Dişçi bu soygundan her ne kadar etkilense de ekibi ilerideki halet edeceği amelleri için bakalım ne kadar hazırlar diyerek test amaçlı başka bir göreve yolluyor. Tabi bu görev öylesine yolladığı bir görev değil, yine dişçinin işine yarayacak bir görev. Ekibin sıradaki görevi Hotline Miami. Kendimizi Miami'de bulduğumuz bu görev 2 günlük yorucu bir iş. Amacımız Rus mafya patronu Grigori, takma ismiyle komiseri öldürmek. Komiserin bölge savcılarından tutun, emniyetteki patronlarla, kısacası bir sürü siyasetçiyle bağlantıları vardı. Ve dişçinin suç dünyasında büyümesinin önüne bayağı taş koyuyor. Eğer kendisi ölürse dişçi rahatlıkla yasaları gölgelerden eliyle yönetebilecek hale gelecek. Bu yüzden bu Rus mafyasının çökmesi gerekiyor. Ekip adamın yerini bilmiyor. Bu yüzden yerini öğrenmek için mafyanın oteline saldırmayı planlıyor. Gerek komiserin adamlarını katledip, gerek arabaları yakarak, gerekse benzin istasyonunu patlatarak Bey'in komiserle telefona görüşme yapmasını sağlıyoruz. Böylelikle Beyin herifin yerini tespit edebilir. Ama arkadaş sürekli telefonu erkenden kapatıyor. Bu yüzden ekip manuel olarak yerini bulmak için oteldeki gizli sığınağa giriş yapıyor. Burada mafyanın tüm silah, kimyasal, uyuşturucu kargolarını bulmamızın yanı sıra kargoların gideceği adresler de belli. Her bir kargo kutusunu açıp barkodları okutarak adamların asıl üssünü tespit ediyoruz. Ve böylelikle otelde işimiz kalmıyor.
İkinci gün ekip direkt içeriden saldırmak için kargoların içine saklanıyor. Uzun ve nefessiz geçen uzun bir yolculuğun ardından doğru anda kargonun içinden çıkıyor ve terör estiriyoruz. Komiser ana üssünü terk edilmiş bir siteye kurmuş. Güvenlik olarak sadece her köşeye kamera koymakla da kalmamış. Kaçış planını bile daha öncesinden yapmış. Kaçışta kullanacağı koridorda bir sürü lazerle tetiklenen mayınlar var. Ekip silah seslerine gelen polis kuvvetleri ve mafya ile çatışırken bir şekilde komisere yetişiyor. Komiser baktı adamları ve tuzakları çeteyi durduramadı, kendini uyuşturucularını ve paralarını sakladığı banka kasasına kilitlemekten başka bir fikir bulamıyor. Ekip duygusal bağ kurduğu matkapla kasayı açarken bir yandan polise karşı bölgeyi savunuyor. Tam bu sıra komiser yaptığı telefon görüşmesiyle bölgeye silah donanımlı bir helikopter yolluyor. Ekibe füze fırlatan bu helikopter ekibi öldürmese de içeriden yangın çıkıyor. Böylelikle ne bozulan matkabı tamir edebiliyoruz ne de içeride durabiliyoruz. Bu komiserin son çırpınışları. Su vanasını açıp ateşi söndürünce komiseri öbür dünyaya yollamak için aramızda hiçbir engel kalmıyor. Bu görevle ilgili ilginç olansa şu. DC onca uyuşturucu ve parayla ilgilenmiyor. Adam öldükten sonra direkt dönmemizi emrediyor. Tabi burada uyuşturucuları helikoptere yüklemek oyuncuya kalmış bir durum. Fazladan paradan zarar gelmez. Artık Hoxton'ın geri dönmesine sayılı günler kalmıştı. Ekip transfer gününü beklerken kafa dağıtmaya karar verir ve bu yüzden dağılırlar. Houston ve Dallas beraber vakit geçirirken Wolf tek başınadır. Chains ise İsveç'teki gizli ve güvenli evindeki ilişki yaşadığı kadınla beraberdir. Lakin bu kadın Chains'in ikili hayat yaşadığını bilmiyor. Her şey güzel gidiyorken Chains'e bir telefon geliyor. Telefondaki kişi Chains'in sesini uzun süredir duymadığı eski bir dost. Bu eski dost İsveç polisinin eve baskın yapmak üzere olduğu konusunda Chains'i uyarır. Ayrıca Washington DC'de halletmesi gereken önemli bir işinin olduğunu ama bunu yalnız başına yapamayacağını, ekibe ihtiyacı olduğunu söyler. Chains ikili hayatını kadınla ifşaladıktan sonra kendisine bir tabanca ve elindeki tek çelik yeleği verir. Asıl Chains'in çelik yeleğe ihtiyacı olsa da sevgini korumak onun için daha önemli. Kadın çelik yeleği alsa da tabancayı almayı reddeder ve polise kendi elleriyle teslim olur. Sonuçta kadın masum, bu konular hakkında hiçbir bilgisi yok. Sorgulandıktan sonra polis kendisini salar. Chains'e dönersek, Chains polise teslim olma numarası yaparak dışarıya çıkar. Bu eve güvenli dememin sebebi sadece gizli olduğundan ötürü değil, aynı zamanda etrafta tuzaklar olduğundan ötürü. Chains tetikleyiciyle bombaları patlatarak polise mücadeleye girişir. Gardını düşürdüğü sırada tam polis işini bitirecekken telefondaki eski dost keskin nişancı tüfeğiyle polisi haklar. Bu eski dostun ismi ise John Wick. Evet, o John Wick. Baba Yaga. İlk Payday videosunda Chains'in askerlik geçmişinden bahsetmiştim. John Wick ile Chains'in eski ve sadık dostluğu da bu askeri döneme dayanıyor. John Wick dünyadaki en iyi, en korkulan, en saygın suikastçidir. Tabi aşık olunca bu işleri bırakmıştı. Ama geçmişten her ne kadar kaçarsak kaçalım suç hayatı insanı takip eder. Kurtulmak istedikçe batarsın. John karısı ölünce her şeyini kaybetmişti. Artık bir yaşam amacı yoktu. Onu hayata bağlayan bir şey yoktu. Ta ki karısının kendisine hediye olarak bıraktığı köpek kapıda belirene kadar. O an John için bir umut ışığı belirmişti. Böylelikle de tek başına acı çekmeyecekti.
Ama eski ortaklarından birinin oğlu köpeğini öldürüp arabasını çalmıştı. Bu yüzden John eskisinden daha öfkeli, kafayı yemiş bir şekilde işe geri dönmüştü. Şu an yolu Washington DC'ye düştü ve kendi başına üstesinden gelebileceği bir iş değil. Bu yüzden eski dostu Chains'ten yardım almak için tekrar iletişime geçti. John gibi yeraltı dünyasındaki en bilindik ismin Payday çetesinden haberdar olmaması imkansızdı. Yakın arkadaşının başta olduğu bu ekipten yardım istemeyecek de kimden isteyecek? Chains denize kurduğu bomba düzeneğiyle tüm köşkü havaya uçurup başarıyla polisin elinden kurtulur. John'a sadece teşekkür edip işini görmekle kalmayacaktır. Senelerdir kendisini tanıdığından güvenilir ve işinin ehli biri olduğunu biliyor. Ayrıca yakında Hoxton'ın geri dönmesiyle ekip 5 kişi olacaktı. Neden 6. bir üye olmasın ki? Bu yüzden John'a yardım etmekle kalmayacak, Payday çetesine de katılmasını sağlayacaktı. Chains'in yaşadığı ufak maceradan sonra artık gün gelmişti. Hoxton'ın transferi. Hoxton'ın transferinde az korumanın olma sebebi tamamen dişinin işi. Hoxton'ın hücresi en aşağıda olduğundan koridorun dibinde bir tünel var. Ekip tüneli patlatıp içeriye girmeyi planlıyor. Tabi Hoxton patlamada zarar görmesin diye uyarı olarak matkapla içeriye para atıyor. Amaçları Hoxton'a eğil mesajı vermek. Hoxton ise acele edip kendini yere fırlatıyor.
Stop fucking around. Get up. Look at this. I'm rich. It's payday, fellas! I said it's fucking payday, motherfucker!
Maalesef Hoxton yanlış yerde yattığından bomba dibinde patlıyor ve şarapnellerden bir tanesi bacağına giriyor. Dallas Hoxton'u yerden kaldırmaya çalışırken diğer ekip üyeleri güvenlikle çatışıyor. Dallas şarapneli bacağından çıkarsa da yine de Hoxton yürüyebilecek durumda değil. Ayrıca burada Hoxton'a ayrı bir parantez açalım. Hoxton Houston'a çok öfkeli. Sebebi ise Houston'un kendisine ait bir maskesi ve ismi yok. Tamamen Hoxton'un itibarını çalıyor. Bu yüzden oyun içi diyaloglarda falan Hoxton hep Houston'ı azarlar. Ayrıca değinilmesi gereken diğer bir şey ise Hoxton'ın yüzünün yarısı yaralıdır. Bunun sebebi ise içerideyken bir suçlu Hoxton'ın yüzüne kezzap fırlatmış. Hepsi bu. Ekip Hoxton'ın bacağını sargıya sardıktan sonra koluna girip arabaya taşır. Kaçış sırasında güvenli eve gidecekken Hoxton güvenli eve değil polis merkezine sürmemizi ister. 2 sene önce Crime.net üzerinde polise bilgi sızdıran bir farenin olduğunu söylüyor. Ve işin arkasında kim olduğunu öğrenip intikam almak için polis veri tabanına girmek istiyor. Tam da FBI genel merkezine doğru ilerlerken maalesef ki Hoxton'ın sakatlanmasından ötürü ekip yavaş hareket ettiğinden polis kuvvetleri biz bölgeden ayrılmadan ayağımıza gelmiştir. Ekip ise yolunu değiştirip en yakın otoparka doğru rotalarını çevirir.
Come on, baby, come on!
Ah, motherfuckers!
Yol blokları yüzünden otoparkta ekip ilerleyemeyince Wolf ve Dallas blokları deaktif etmek için işe koyulurken ekibin diğer üyeleri de arabayı korur. Birkaç polis ve buldozerın ardından Wolf ve Dallas başarıyla geri döner. Polis ekibin izini kaybedince Hoxton hapishanede kendi elleriyle düşük bütçeyle yaptığı yeni maskesini ekibe gösterir. Sonuçta artık eski maskesini takamaz.
Didn't you guys forget something?
What?
I need a mask. It's all right. I came prepared.
FBI Genel Merkezi'ndeki tüm polis kuvvetleri kaçış haberinden sonra olay bölgesine gitmiştir. Yani evlerini korumasız bırakmışlardır. Sonuçta buraya geleceğimizi bilmiyorlardı. Bu Payday çetesinin ön kapıdan içeri girmesini oldukça kolaylaştırmıştır. Hoxton sunucuları hacklerken ekibin kendisini koruması gerekiyor. Araştırma sırasında en sonunda iş yaptığımız insandan bir tanesinin bizi sattığını doğruluyoruz. Lakin henüz isim gibi somut bir şey bulamıyoruz. Bu durum aynı zamanda Chains'in İsveç'te başına gelen durumu da açıklıyor. Eğer John Wick olmasaydı Chains'in sonu da Hoxton gibi olacaktı. Ekipten bir başkasının başına tekrar böyle bir şey gelmesine izin veremeyiz. Fare olayı artık teori olmakla kalmayıp kesinleşse de geriye farenin kim olduğu kalıyor. Tabi bunun için geriye kalan tüm sunucuları hacklemek gerek. Ama zamanımız yok. Bu yüzden önce FBI'nin hard diskini çalıyor, sonra kanıt odalarındaki Hoxton ile bağlantılı tüm fiziksel dosyaları çalıyoruz. Böylelikle de polisin genel merkezinde işimiz kalmıyor ve merkeze dönüyoruz. Dişçi ve beyni işin içine katıp elimizdeki tüm kaynakları iyi kullanırsak çetenin yönü kaçınılmaz olarak bu fareye yönlendirilecekti. John Wick an itibariyle çeteye katılmıştı ve artık 6 kişiydik. Ama bizler soygunlarımızı 4 kişi yapıyoruz. Bir soygunu 5 ya da 6 kişi yapmak felaketle sonuçlanabilirdi. Ben değil, Antik Suç Örgütü kitabı öyle söylüyor. Ekip olabildiğince Hoxton ve Houston'ı ayrı tutmayı da eksik etmiyor. İleride yeni ekip üyeleri de gelince dörder dörder görevlere ayrılacaktı ekip. Ama daha o günlere var tabi. Hoxton'ın yarım kalmış intikamı bir kenara, dişçiyle henüz işimiz bitmemişti. Hem bize daha çok yardım edeceği konu vardı, hem de Hoxton'ı kurtarmamızdan ötürü kendisine borçlanmıştık. Borcunu ödememiz gerekiyordu. Dişçinin yüzyıllardır beklediği elmasına ihtiyacı vardı.
Eğer 3000 like gelirse serinin 4. bölümünü direkt yapmaya başlayacağım. Ayrıca güzel ve motive edici yorumlarınızı bekliyorum. Bir de videoları ne zaman hazırlamaya başlıyorum bundan haberdar olmak isterseniz beni sosyal medya hesabımdan, Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz.